Geçen sene aşıladık tutmayan bademlerimizi bu sefer erik aşılayacağım. Şimdi şu dallarını toparladık. Ondan sonra yardıma şuradan şöyle çevireyim. Şöyle 45 derecelik bir açı. Buradan ölü dokuyu görüyorsunuz. Ölü dokuyu yok ediyoruz. Şöyle. Bu bozuk yerini de alalım. Şimdi burası tamam. Hafiften şu yanlarındaki ölü dokuyu alıyoruz. Altından canlı yeşil dokuyu çıkarttırıyoruz. Ki kaynama hızlı ve güzel olsun. Bu tamam. Şimdi yolda gelirken bulduk. Ondan yapacağız. Yine aynı şekilde oradaki uzunlukta ve ayarda bir buraya şey açıyoruz. Şöyle. Ölçelim. Bu biraz fazla. Birazcık bunu kısaltacağız. Şöyle yeterli. Şimdi arkadaşlar şuranın 2'yi 3'e böldüğümüzü farz ediyoruz. Mübarek karınca da geldi. Şöyle 3 gibi ayarlayıp ucundan bir yarık atıyoruz şöyle. Birbirine geçirme. Bunu yaptıktan sonra aynı şekilde buradan da karşıdan da aynısını yapacağız. Şöyle bir yarık atıyoruz. Tamam. Ondan sonra buradan şöyle 1, 2, 3 göz bırakıp şu şekilde alıyoruz. Ondan sonra bunu şöyle gösterelim. Bakın. Yardığımız yerleri birbirine bu şekilde geçittirip şuradan Tam oturttuktan sonra şöyle göstereyim. Bakın. Şurada bir budaktan dolayı bir hafif çıkıntı var. Onu şöyle aldık mı? Tamamdır. Bu şekilde. Buradan alttan başlayarak yine tam düzgün oturttuktan sonra alttan başlayarak sıkı sıkı bunu sarıyoruz. Bugün Nisan'ın 12'si değil mi? Nisan 12'de aşılı yapıyoruz. Bakalım. İlerleyen tarihte. Normalde biz bunları gözler patlamadan erken aşıları alıyoruz. Bu sefer yapraklanmış, yeşermiş şekilde aldım. Bu sefer böyle deneyeceğim. Bakalım bu ne olacak? Beraber göreceğiz inşallah. Burada da sadece tepesini aşı macunuyla kapatıyoruz. Nemi kaybetmesin, kurumasın diye. Ondan sonra da şöyle hafiften nemini kaybetmemesi adına şöyle bir streçle sıkmadan şöyle sarı veriyoruz. Bir iki gün kalacak bu. Şimdi ben bunlardan 4 tane aşı yapacağım. Allah nasip ederse. Daha sonra sizlerle bunu paylaşacağız, tutanı tutmayanı. Şimdiden size de örnek olması açısından bir tanesini çektim videoya. Hayırlı olsun inşallah.